Herkese merhaba. Yeni kitapları değerlendirdiğimiz bir videoda daha birlikteyiz. Hepinize sevdiğiniz kitaplarla keyifli okumalar yapabileceğiniz mutlu bir hafta diliyorum. Bu haftada önceki haftalarda olduğu gibi ruh halimize uygun, akıcı, kolay anlaşılır kitaplardan oluşan bir seçki hazırladım. Umarım değerlendirmelerimiz kitap seçiminize faydası olur. İşte bu hafta için seçtiğimiz 5 yeni kitapla ilgili yorumlarımız. İlk kitabımız Selim İleri'den. Adı biraz uzunca. Yaşadınız, öldünüz, bir anlamı olmalı bunun. Selim İleri en vefakar yazarlarımızdan biri, belki de birincisidir. Bir edebiyat arkeoloğu gibi sabırla Türk edebiyatının derinliklerine iner. Unutulmuş, unutturulmuş yazarlarımızı bulur, onları ve değerli eserlerini anımsatır. Bu işi de görev icabı bir kereye mahsus yapmaz. Onlarla derinden bağlar kurar. Türk edebiyatının değerlerine dikkatini çekecek yazılar, kitaplar yazar. Hatta bu yazarlardan bazılarını öykülerine, romanlarına kahraman yapar. Selim İleri bu son kitabında da Ahmet Hamdi Tanpınar'ı almış. Günümüzün en çok okunan yazarlarından olan Ahmet Hamdi Tanpınar deyince hemen aklımıza ve muhtemelen okuduğunuz Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Beş Şehir gibi kitapları gelir. Ben sizin yerinizde olsam bu kitaptan sonra Tanpınar'ın kitaplarından en az bir tanesini okuma listeme alırım. Yaşadınız, öldünüz bir anlamı olmalı bunun bir anlatı olarak tanımlanabilir ama türler arası bir eser olduğu da kuşkusuz. Bir portre çalışması, bir monografi de sayılabilir. Anlatının temelinde çok yoğun bir araştırma olduğu daha ilk satırlardan anlaşılıyor. Selim İleri kitabını yazmadan önce Tanpınar'ın bütün eserlerini, günlüklerini, mektuplarını tekrar tekrar okumuş ve okumalar sonucunda gözden kaçan çok önemli ayrıntılar bulmuş. Diğer yandan da hakkında yazılan yazıların hemen her şeyine ulaşmış. Kitabın kapağı da dikkat çekici. Kimilerine göre kapaktaki kadın Tanpınar'ın sağlığında tamamlayamadığı Ay'daki Kadın adlı kitabındaki Leyla Boğaziçi'ne benziyor. Kimilerine göre ise 1959 yapımı Tanpınar'ın da figüran olarak rol aldığı Ömer Lütfi Akad'ın yönettiği filminden bir kare. Bakalım okuyunca siz ne hissedeceksiniz? İkinci kitabımız yüzümüzü güldürecek türden bir kitap. Metin Uca'dan Tanrı vermiş pırasa hiç yenir mi yarasa? Metin Uca'yı yazar kimliğinden daha çok televizyoncu kimliğiyle tanıyoruz. Özellikle önceki yıllarda birçok yarışma ve etkinliklerde sunuculuk yapmış, kendine has muzip ve eleştirel üslubuyla keyifli programlar gerçekleştirmiştir. Günümüzde ise aynı üslubu stand-up ve tiyatro oyunları ile sürdürmüştür. Metin Uca kitaplarını da aynı mizahi üslupla yazmıştır.
Adından da tahmin edebileceğiniz gibi kitap korona ile ilgili. Kitap Covid-19 ile birlikte değişen hayatlarımızı, alışkanlıklarımızı, inanılmaz komplo iddiaları ile cevap sanılan cevapları, yani koronanın Türkiye'deki yolculuğunu anlatıyor. Tanrı vermiş pırasa, hiç yenir mi yarasa, Türkiye'deki sağlık sistemine ve kriz yönetimine dair hasar tespit raporu niteliğinde. Sokağa çıkmak kimlere, ne zaman, ne kadar yasak? Korona hafta sonları daha mı çok bulaşıyor? Uçak yolculuğunda zararsız olan korona kültür etkinliklerinde niye saldırganlaşıyor? Ev içlerinden tarihin derinliklerine, sanattaki korona ve salgın izlerinden geçmiş günlerin ağzımıza birkaç karış açık bırakacak tedavi yöntemlerine, korona Türk renklerinden salgının hiç bilinmeyen yönlerine, bu küçücük virüsün öyküsünü okumak isterseniz maskenizi takın, sosyal mesafenizi alın ve kendinizi sayfalara bırakın. Keyifli bir okuma olacağı kesin. Moral bozukluğuna birebir tavsiye ederim. Şimdiki kitabımız tarihten vazgeçemeyen kitap dostlarımız için. İsmail Hikmet Ertaylan'dan Fatih Sultan Mehmet'in Aşk ve Zafer Mektupları. İsmail Hikmet Ertaylan çeşitli dergilere dizi yazılar hazırlayan bir yazar. Kitabın büyük bir çoğunluğu da zaten bu dizi yazılarından oluşuyor. Kitap Fatih Sultan Mehmet'in eşleriyle, komutanları ve paşalarıyla ve ayrıca dönemin bazı hükümdarlarıyla münasebetlerini diplomatik bir nezaket içinde yansıtan mektuplarını içeriyor. Bu kitapta Fatih'in yazdığı mektupların yanı sıra kendisine yazılan mektuplar da yer alıyor. Mektuplarda Fatih'in aşk ve zafer duygularını nasıl yaşadığına dair ipuçları ve siyasi bir deha olarak portresini de buluyoruz. Fatih Sultan Mehmet'in Aşk ve Zafer Mektupları Türkçedeki mektup kitapları külliyatına önemli bir katkı olacaktır. Tarih okumak isteyenler için iyi bir kaynak olacağını düşünüyorum. Dördüncü kitabımız Fazıl Say'dan. Fazıl Say'ı hepimiz tanıyoruz. Dünyaca ünlü piyanistimiz, yüz akımız sevgili Fazıl Say. Fazıl Say çok ünlü bir müzik insanı. Sanatsal çalışmalarının yanı sıra edebiyat dünyasında da deneme türünde kitaplar yazıyor. Fazıl Say'ın bu üçüncü kitabı. Kitabın adı Suya Yazılan. Kitapta hayata, sanata ve müziğe dair düşüncelerini okurla paylaşıyor. İşte kitaptan küçük bir bölüm. Etrafında sevmediklerinle ilgilenme. Sana ilham verenlere yönel. Sanatçı bir olayla aniden yeniden doğar. Her an her şey olabilir. Ki Türkiye her an her şey olabilir babında zengin bir ülkedir. Sen almana bak, almamana değil. Kendinle savaşma, diyalektik düşün. Yazarsan yazdığın anın okuru ol. Müzisyensen o an çaldığının dinleyicisi ol. Kendine dışarıdan bak ki kendi savaşını en kısa bu yolla bitirirsin. Güzel bir kaynak. Tavsiye ederim.
Bu haftanın son kitabı kişisel gelişimimize katkı sağlayacak türden. Kitabımızın adı Bu Bizim Havamız. Bu Bizim Havamızda gezegenimizin içinde bulunduğu krizden ve onu ortadan kaldırmak için yapabileceklerimizden bahsediyor. Bu Bizim Havamız topluca gerçekleştirebileceğimiz bireysel bir eylem planına odaklanıyor ve bizi çok geç olmadan yaşadığımız bu yaralı dünyayı iyileştirmeye çağırıyor. Biraz da kitabın yazarından bahsedelim. Jonathan Safran Foer. Jonathan Safran Foer, Amerikan edebiyatının en yeni ve ilgi çekici yazarlarından biri. Hayatı başarılarla dolu. Kitapları birçok basın kuruluşu tarafından ödüllendirilmiş. New York Times gibi Amerika'nın önde gelen basın kuruluşları tarafından Paul Auster, Italo Calvino gibi büyük, büyük ustalarla kıyaslanıyor. Bu Bizim Havamız her şeye rağmen daha çok yaşamak isteyen insanlar için bir el kitabı. Okumanızı öneririm.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.